Bismillah. Bu zor günlerde uzaktaki öğrencilerime, yani karşımda hiç kimse yokken ders yapmak elbette kolay değil. Zor günler inşallah geçecek. Öğrencilerin gireceği sınavda birinci dönemdeki anlattığımız ünitelerden sorular çıkacağı için birinci dönemde birinci üniteden başlayıp öğrencilerime özetlemeyi uygun buldum. Videolar halinde bütün üniteleri inşallah özetleyeceğim. Ama derse başlamazdan önce sokakta kalmamız gerektiğini şu küçük şiirle öğrencilerime vurgulamak isterim. Daha sonra da ders. Çin'den çıktı küçük virüs, sokağımıza kurdu üs. Gir içeri benim yavrum, sana düşman virüse küs. O sokakta yalnız kalsın, kendisinden heves alsın. Sen evde kal benim yavrum, virüs dışarıda azalsın. Hayat güzel, yaşam tatlı. Bu virüsse usan, uçan atlı. Hayat eve sığar yavrum, tehlike büyük kanatlı. Girmez isen şimdi eve, tehlike dönecek deve. Bugün sen evde kal yavrum, yarına çık seve seve. Tonton ninen hacı deden, onlar bugünü bahşeden. Evde kalmaz isen yavrum, sen olursun hasta eden. Evet biliyorum çok zor, içeride durmak bana sor. Sabret de evde kal yavrum, olmayalım büsbütün mor. Senle var olacak yarın, hayat evde senin kârın. Sizin eve sığar yavrum, kaçırmayalım ayarın. Ahmet Arslan sıktım sizi, gelin dinleyin siz bizi. İşte hep beraber yavrum, evden çözeriz krizi. Derse başlarken hayali bir sınıf oluşturdum. Bu hayali sınıfa da sekiz V adını verdim. Ve işte böyle. Sınıftaki öğrencilerin isimlerine lütfen dikkat edelim. Bu isimler bize neyi çağrıştırıyor? Önce bir yoklama yapıyorum. Öğrencilerin hepsinin soyadı Sürmegöz. Kader, Rıza, Hayri, Hayat, Ömür, Ömer, Arzu, Nimet, Emel, Gaye, Melek, Gayret, Mahir, Mikail, Berat, Ramazan, Hayati, Memati, Ulaş, Gayretullah, Sünnetullah, Adetullah. Evet, bu sınıf listesi öğrencilerime elbette bir şey hatırlatması gerekiyor.
Birinci ünite konu başlığı kaderdi. Kaderi evde anlatırken kendi kendime farklı bir usul takip edeyim dedim. Ve şu hayali öğrencilerimle bir Adnan Hadiye Sürmegöz sitesi kurmaya karar verdim. Bu site ki belki bir şehir, belki bir ilçe büyüklüğünde. Sitede yok yok. Dedim ki öğrencilerime, kader sana göre, Rıza sana göre, Ömür, Ömer sana göre bu site nasıl bir site olsun? Kader dedi ki, hocam şöyle yerleşim alanları bulunsun. Yanında boş zamanlarımızı geçirebileceğimiz bir yüzme havuzu da olsun. Rıza dedi ki, hocam burada temiz havanın olabilmesi için özel ormanlar olsun. Arzu arzu etti dedi ki, hocam hayvanat bahçeleri de olsun. Elbette sivri zekalı öğrenciler var. Onlar da dediler ki, hocam bir üst havuz varken şehrin altında akan yağmur sularının depolanabileceği bir yeraltı havuzu da olsun. İleriki zamanlarda o suyu belki bir kıtlık, bir kuraklık anında kullanabiliriz. Bir başka öğrenci dedi ki, hocam buraya güneş enerji sistemleri de kuralım. Kendi enerjimizi kendimiz halledelim. Burada oyun salonları, oyun parkları olsun. Statlar, futbol, tenis, basket sahaları olsun. Burada bir okullar bölgesi olsun. Adnan Hadiye Sürmegöz Anaokulu ana sınıfı, Adnan Hadiye Sürmegöz İlkokulu, Ortaokulu, Lisesi ve Üniversitesi olsun. Ormanlarımız bulunsun. Ve bunun yanında normal şartlarda bir şehirde gerekli olan alışveriş merkezleri de bulunsun. Evet, bir proje hazırladık. Bu projeyi hazırlarken projenin başında bulunan, projenin sahibi olan insan herhalde yapmış olduğu projeyi normal şartlarda değerlendirdikten sonra bir proje işine başladık. Bu projede siteyi kuracağımız alanın en güzel yerine, her tarafın denetlenip gözetlenebileceği bir yere bir denetim ve kontrol merkezi kurduk. Ve site alanının her taraftan denetleyebilmek için kameraların yerleştirilmesi gerekir. Bunların hepsini ayarladık ve düzenledik. Arkasından dedik ki artık biz bu siteyi normal şartlarda başlatalım, faaliyete geçirelim istedik.
Şimdi burada siteyi denetleyen, siteyi kontrol eden birisi var. Bu sitenin veya bu projenin bir sahibi var. Projenin sahibi olan zat-ı muhterem. Bu insan normal şartlarda projeyi hazırladıktan sonra projeye ait olan bütün bilgileri derleyip toparladığı bir bilgi bankasını adeta sanki buraya yerleştirdi. Ve proje süresince başta bulunan insan bu projeyi en güzel şekilde devam edebilmesi için, projenin asla ve asla aksaklığa uğramaması için kontrol mekanizmasını kendi elinde tuttu. Ve projeye başladık. Şimdi ben kader diyorum ki evladım, yavrum, bu proje pahalı bir proje. Bu proje uzun süre çalışmanın sonunda yapılmış olan bir proje. Bu projenin sahibi olan insan, projenin sahibi bu proje sürerken projenin bütün safhalarında, bütün devrelerinde, bütün dönemlerinde bu projeyi takip eder mi? Etmesi gerekir mi? Projeyle ilgili her şeyi bilir mi? Elbette bilir dedi hocam. Peki biz bu projeyi başlattık. Önce kazı çalışmaları vardı. Arkasından inşaat başladı. Ve burada proje sürerken dönem dönem mimarıyla, inşaat mühendisiyle, makine mühendisiyle, ustasıyla, tesisatçısıyla ne varsa projede gerekli olan, çalışması gerekli olan insanların hepsi vakti ve zamanı geldikçe çağrıldılar. Ve bu insanlar kim neyi yapacaksa herkes kendi işini yapacak ama uzun süreli bir proje. Ve tekrar ediyorum, bu projenin sahibi projenin her anında, projenin her safhasında projeyi en güzel şekilde denetlemeli, takip etmeli, kontrol etmeli ki bu projede bir israf olmasın. Peki proje başladı. Devam ediyor. İnşaatlar yavaş yavaş yükselmeye başladı. Projenin sahibi, kontrol eden zat ve proje sürerken. Burada şimdi insanlar kesinlikle ve kesinlikle asla ve asla proje sahibinin bilgisinin dışında herhangi bir şeyin cereyan edeceğini düşünmemeliler. Düşünemezler. Çünkü pahalı bir projede israf, evet, lüzumsuz şeyler israf olacak. O zaman şimdi şuna, kader konusuna, bu konuyu bağlarken şöyle diyorum. Bu proje sürerken, bu proje normal şartlarda devam ederken, inşaat sahasında da, ormanlık alanda da, havuzlarda da, okullarda da, dört bir yanda bu proje devam ederken, titiz bir şekilde takip edilen, denetim, gözetim altında tutulan bu projede asla ve asla hiçbir konunun proje sahibinin gözünden kaçması mümkün değildir.
Kaçmaz. Kaçmamalı da zaten. Hiçbir kimse şöyle bir projenin kendi kendine oluşabileceğini asla düşünemez. Böyle bir proje kesinlikle kendi kendine olmaz. Önce projeyi oluşturmak için bir düşünce grubu, arkasından projeyi çizecek bilim insanları grubu gerekli ve çizdiler. O zaman proje devam ederken, inşaat sürerken asla ve asla şunu söyleyemeyiz. Proje denetim odasında projenin sahibi haberi yokken okullardan bir şey çalındı. Okullardan bir şey eksikti. Okullarda sınıfın adeti azaltılmıştı. Veyahut da binalardan bir şeyler kaçırılmış, çalınmıştı düşüncesi olmaz. Çünkü titizlikle kontrol edilen bir proje var. İşte bu proje devam eder ve proje biter. Proje başlamazdan önce projenin sahibi proje hakkında bilgiye sahiptir. Proje başladığı anda proje sahibi bilgiye sahiptir. Proje yarıya geldiği zaman projenin sahibi proje hakkında bilgiye sahiptir. Proje bittiği zaman da bütün bilgilere sahiptir. Ve bu bilgilere sahip olmak isteyen insanlar için, gelecek olan insanlar için bu projede hazırlanmış olan bilgi bankasına verilecek olan şifrelerle herkes girebilir. Ben oraya bir müşteri olarak vardığım zaman ya proje sahibine veyahut da proje bankasına müracaat ederim ve proje hakkında neyi öğrenmek istiyorsam, hangi bilgileri almak istiyorsam ben oradan o bilgileri alırım. Ve asla ve asla, kesinlikle ve kesinlikle eksik bilgi olmayacağı için ne ben kandırılmış olurum ne de projenin sahibi beni kandırmış olur. Evet, şimdi yerleşim alanı olarak proje bittikten sonra bu projede bir, canlılarla ilgili olan kurallar olacak. İki, cansızlarla ilgili olan kurallar olacak. Yani burada hayvanat bahçesinde yerleştirdiğimiz hayvanat, hayvanlar vardı. Ormanlık alan içerisinde yetiştireceğimiz ağaç türleri vardı. Ve burada sakin olarak yerleşecek olan insanların aile kuralları, örf, adet ve gelenek görenekleri vardı. Evet, bunlar canlılarla ilgili olanlar. Canlıların uyması gerekli olan kurallardı. Bir de cansız olan varlıkları için gerekli olan kurallar var. Mesela havuz ne zaman dolar? Nasıl doldurulur? Nasıl temizlenir? Nasıl boşaltılır? Yeraltı havuzunda normal şartlarda su nasıl depolanır? Orada su nasıl dezenfekte edilir? Veya okulların sistemi nasıldır?
<clears throat> Basket sahaları veyahut da voleybol sahalarının işleyişi nasıl olacaktır? Binaların yapısı, binaların bakımı nasıl, hangi sürelerle tekrar edilecektir? Evet, bu kuralların hepsi de bu bilgi bankasında mutlaka ama mutlaka belirtilmiş, yerleştirilmiş ve insanlara bu bilgiler sunulmuştur. O zaman şimdi anlattığım bu projeyle kader konusunun veya benim anlatacağım ünitenin ne alakası var? Nereden bir bağlantı kurabiliriz dersek, Allah her şeyi her şeyden daha iyi bilen, her şeyi her şeyden daha iyi düşünen, plan ve projeyi en mükemmel şekilde uygulayabilecek olan yüce yaratıcı bir dünya projesi hazırlamış. Bu dünya projesini bitirdikten sonra insanlarıyla, hayvanlarıyla, bitkileriyle kısaca bütün dünyayı bugünkü haliyle hizmete sunmuş. Bizim projenin sahibi çizmiş olduğu proje hakkında ne varsa her şeyi bilirken Allah'ın yaratmış olduğu dünyadaki işleyişi bilmemesi mümkün müdür? Projenin sahibi şuradaki binanın yapımını, şuradaki ormandan, şuradaki hayvandan haberi varken yüce yaratıcının dünyada olacak olan şeyleri bilmemesi mümkün müdür? Bunların herhangi birisini gözden kaçırmaması mümkün müdür? İşte biz kader diye, yani kader diye burada Allah'ın olacak olan şeyleri önceden bilmesine diyoruz. Yani proje üzerinde proje sahibinin proje hakkındaki bilgileri bilmesine kader denilir. Dünya hakkında ise Allah'ın dünyada olacak olan şeyleri önceden bilmesine kader denilir. Ama kaderin genel manada dini terim manası bu iken aslında kader sözlükte bir şeye gücü yetmek demektir, şekillendirmek demektir, biçimlendirmek demektir veyahut da karşılaştırmak demektir. Bir şeyi ölçülü, planlı, programlı yapmak demektir. Sözlük manası bir kenara, belki öğrencilerim sınavlarda çıkarsa böyle bir soru, bu aşağıdaki kelimelerden hangisi kaderle ilgilidir diye bir soru çıkarsa, evet şunları söyleyebilir, şunları düşünmesi gerekli olabilir. Tekrar ediyorum, kader sözlükte bir şeye güç getirmek, şekillendirmek, yapabilmek, biçimlendirmek veya yaptığı şeyi ölçülü, planlı, programlı, projeli bir şekilde yapmak demektir. Ama dini terim manası ise Allah'ın dünyada olacak olan şeyleri Sınırsız olan bilgisiyle önceden bilmesi, planlaması, programlaması, projelendirmesi demektir. O zaman şimdi aklımıza şöyle bir soru gelirse veya öğrencilerimizin kafasından şöyle bir şey geçerse, hocam kader diye bir şey var mı? Aslında sorunun anlamı şu, yani Allah her şeyi önceden bilir mi, bilebilir mi demektir. Tekrar ediyorum, kader var mı demek, Allah dünya hakkındaki bilgileri, benim hakkımdaki, annem babam hakkındaki, geçmişteki veyahut da gelecekte olacak olan şeyleri bilir mi demektir. Evet, sizce bilir mi? Allah geçmişi bilir mi? Allah bugünü bilir mi? Allah geleceği bilir mi? Projenin sahibine bakıyorsunuz. Projenin sahibi projeyi yaptıktan sonra her türlü bilgiye başlamazdan önce de, başladığı anda da ve inşaat sürerken de, bittikten sonra da proje sahibi projedeki bilgileri biliyorsa, Allah da dünya hakkındaki bilgilerin tamamını önceden bilebilir. Bu çok mantıksız, kesinlikle değildir. Hatta böyle bir soruyu sormak akıllıca değildir. İnsanın bildiği bir şeyi, insanın yaptığı proje hakkında sahip olduğu bilgiyi Allah'ın bilmemesi asla ve asla düşünülemez. Çünkü benim bilgim sınırlı olan bir bilgi, bildiğim şeyler üst üste koysanız belki şu kadar eder. Allah'ın bilgisi sınırsız olan bir bilgi. Ben şu kadar bilgiyle şu projede ne varsa hepsini biliyorsam, Allah da sınırsız olan bilgisiyle elbette olacak olan şeyleri önceden bilir. Allah'ın bildiği şeylerin vakti ve zamanı geldiği zaman oluşmasına, meydana çıkmasına ise kader denilir. Yani şu projeyi düşündüğümüz zaman, projeyi yaparken, projeyi hazırlamışken, projeyi yapan veya projenin sahibinin proje hakkında bilgileri bilmesi kaderdi. Proje başladı ve inşaat devam ediyor. İnşaat devam ederken hangi aşamaya gelmişsek, geldiği aşamada o ana kadar bilgileri proje sahibi biliyordu, bu kaderdi. Ama bildiği şeyin vakti ve zamanı geldiğinde ortaya çıkmasına ise kaza denilir. Örnek olarak şu günlerde bizi evimize hapseden adeta şu baş belası koronavirüsünü Allahu Teala bundan önce biliyordu. Sınırsız olan bilgisiyle bizim bugünlerde evde kapalı kalacağımızı Allah biliyordu. Allah'ın bildiği bu olay vakti ve zamanı geldi, gerçekleşti. İşte buna da kaza denilir. Veya bunu değişik alanlarda da belki isimlendirebiliriz veyahut da örnekler verebiliriz. Bir trafik kazası veyahut da bir iş kazası. Trafik kazası eh bizim bildiğimiz kaza işte.
Dinde anlatmak istediğimiz kaza o kaza. Veya bir iş kazası, bizim dinde anlattığımız kaza o iş kazası. Bir trafik kazasını düşünün. Bir sürücü ya aldığı alkolle veya dikkatsizliğiyle veya beceriksizliğiyle trafiğe çıkacağını Allah önceden biliyordu. Allah'ın bilmiş olduğu bir şey, vakti ve zamanı geldiği zaman adam gerçekten trafiğe çıktı, ayyaştı, sarhoştu, alkollüydü, belki de dikkatsizdi, kuralları çiğnemişti. Allah'ın bildiği bir olay gerçekleşti. Biz buna kaza dedik. Adı trafikte olduğu için trafik kazasıydı. Veya bir inşaat işçisi, şurada bir inşaat işçisi düştüğü zaman elbette oradaki her türlü olabilecek olan şeyler projenin dahili içerisinde vardı. Şu halde Allah'ın bildiği şeylerin, önceden bildiği şeylerin gerçekleşmesine kaza dedik. Önceden bilmesine ise kader dedik. Kaza, kaza Allah'ın irade, kudret ve tekvin sıfatlarıyla ilgilidir. Kader ise bilmek demektir. Allah'ın ilim sıfatıyla ilgilidir. Hani Yunus diyor ya, ilim ilim bilmektir. İlim kendini bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Evet, kaderin bilgi olduğunu bildiğimiz halde hala kader var mı? Kaderci misiniz? Deyip kader üzerinde tartışmak gerçekten akıllı olan insanların yapacağı bir şey değildir. Evet, yirmi dakikalık bu videoyu burada tamamlayalım. İkinci videomuzda da kader gerçekten var mı? İspat edebilir mi? İnşallah onu anlatmaya çalışacağım. Hoşça kalın. Hayırlı günler olsun.